Kutay.
Efendim Yusuf?
Kalemin var mı?
Var.
Bana versene.
Yo, vermeyeceğim.
Oğlum versene lan.
Vermeyeceğim lan.
Bak ağzına çakacağım ha, ver şu kalemi.
Sen çıkışa bir gelsene, o ne öyle konuşuyorsun?
Gel lan. Gel.
Çıkışa gel lan.
Gel gel çıkışa gel.
Tamam lan, gel çıkışa. Görüşeceğiz.
Gel gel biz görüşeceğiz çıkışta görüşeceğiz.
Görüşeceğiz, görüşeceğiz. Ha ha ha. Bitireceğim oğlum sizi. Kaldığınız tek evi de yok edeceğim lan. Bittiniz siz lan. Bittiniz, bittiniz. Her şeyinizi bitireceğim. <laughs> Yaşasın kötülük be. Bittiniz oğlum siz. Şuraya da şöyle koyalım. Bittiniz. Yoksunuz siz artık. <laughs> Görüşürüz pislikler. Canınız cehenneme. Yanın böyle.
Vallahi bu korkak da okul çıkışına gelmedi ha.
Ben sana dedim boş boşuna gelip biz okul çıkışında gelmez demiştim ben size.
Vallahi gelse tokadı çakacaktım.
Onu vur, onu bulursam kafasını koparacağım.
Lan ver eve ne olmuş?
Lan ev.
Lan!
Lan ev gitmiş.
Ev gitmiş. Ev gitti. Ev.
Lan evimiz.
Ev gitmiş oğlum.
Tamam tamam sen sakin ol. Bir hal çaresine kalır illa ki ya.
Ev gitmiş ya. Ya ev gitmiş ya.
Oğlum aileden kalan tek şey buydu ya.
Siz de diyorsunuz hep para gitti para. Para gitti.
Ne yapacağız biz şimdi?
Oğlum gece nerede kalacağız?
Bilmiyorum bilmiyorum. Nerede kalacağız?
Nereye tamam ben size bir şey bulacağım.
Ya ben üşürüm ben üşürüm ben.
Gelin benimle gelin gel. Gel benimle gel. Arda gel abicim. Arda gel abicim gel. Takip et ben geleceğim.
Ya ev gitti ev.
Ben size bulacağım gel abim gel.
Ya biz ne yapacağız ya? Nereye yapacağız biz?
Biliyorum abicim buluruz ama bir hal çaresine merak etme.
Oha! Abi burada bir şeyler var.
Oha bu ne lan?
Bu ne? Wow.
Abi aslında burada yaşayabiliriz ama biraz soğuk ya.
Evet burası yaşar ya. Yo
Ya merak etme biz
Soğuk biraz.
yo ya ısıtırız.
ısıtırız seni ya.
Bir şeyler yakarız ya siz merak etmeyin. Hatta ben gideyim şimdi bir şeyler yakacak bir şey getireyim. Siz de burada bir durun kolaçan edin tamam etrafı. Beyler bekleyin beni geliyorum hemen.
Tamam abi. Abi çok çok üşüyorum ya. Niye bu kadar soğuk burası?
Geldim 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 beyler merak etmeyin. Al abicim. Al şu ateşleri yak. Şu ateşleri hemen ısınalım şurada yak hemen.
Abi ama şey yok.
Ne yok?
Odun var da çakmak yok. Neyle yakacağız biz bunları?
Onu ben düşünmedim. Bir sene var mı çakmak?
Beyler kimseye söylemeyin. Ben gizli gizli cigara içiyordum. Ah.
Nasıl lan? Neyse tamam onu sonra konuşuruz. Yak ben ateşi ısınalım.
Şöyle yakayım abi. Aa abi abi
Ah yanıyorsun Fuat
Lan lan lan
aa abi aa
abi.
yanıyorsun Fatih abi.
aa. Oo, tamam. Abi çok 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 sıcak tamam. Isınalım biraz.
Hacım dikkat et öyle ateş düzgün yak öyle.
Tamam.
Allah Allah ya şu an ısınsın beyler. Yapacak bir şey yok. Ne yapacağız Yusuf? Değil mi bir şey?
Bu gece burada kalacağız. Ne yapacak bir şey yok.
O zaman bu gece burada kalalım. Yarın bir hal çaresine bakarız. Bakalım beyler be.
Günaydın da.
Günaydın günaydın. Nasılsınız, iyi misiniz?
Ya abi ya benim çok belim ağrıyor ya.
Gece nasıldı?
Öyle, öyle bacağım ağrıyor bir de.
Bir
Çok soğuk aldım sanırım ya. Aa,
şey olmaz kardeşim, hadi bir şekilde. Şey ya Yusuf, gece aklıma şey geldi. Bu muhtarda bir iki tane ev vardır. Bize ev versene, bir iki tane gidip konuşalım, ne diyorsunuz?
Aynen gidip bir konuşmak lazım ya. Verir belki ayrını.
Gelin bir gidelim ya, gel gel.
aa, aa, çok belim ağrıyor benim ya.
Gelin boş verin, kahvaltı falan da yapmayalım.
Aa,
Gel gel. Gel biz sana güzel yataklar açacağız biz sana, gel.
tamam abi. Böyle bir kıtlattım. Sanki bir düzeldi gibi. Tamam, devam edelim hadi.
Gelin beyler gelin bir konuşalım da bu olay böyle olmaz vallahi ya.
Allah ya.
Geç şöyle bir konuşalım.
Şu fukaranın işi bitsin beklek.
Ama ben çok üşüyorum ya.
Ha bekleyin. Ha bitti lan, bitti. Bitti. Otur Yusuf otur.
Tamam, ben ayakta kalayım. Konuşun.
Biz muhtarla görüşecektik.
Muhtar Bey şu an çok yoğun ama isterseniz bir sorayım. Ne zaman gelir?
Olur olur, biz bekleriz.
Bir saniye.
Beyler içeri geçin kolay yani, tamam mı? Siz ben konuşacağım içeride. Tamam.
Gelin Muhtar Bey, sizi bekliyor.
Tamam.
Tamamdır, teşekkürler. Gel.
Geçelim.
Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm muhtar. Nasılsın ya muhtar?
Aleykümselam. İyiyik işte. Ne oldu? Ne derdiniz ne anlatın?
Ya muhtar bizim ev vardı. Bilmiyoruz, bir şekilde patladı. Yani sen de var ya bir iki tane bize bir ev versene ya muhtar.
Vermeyeceğim.
Muhtar hadi sabrına gelirse bir ev ver ya, ne olacak, bir iki tane ev versen ev çoktur.
Yo vermeyeceğim. Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim diyimi vermeyeceğim. Kulüp gitse de vermeyeceğim. Hadi gidin başka kapıya.
Peki muhtar sen bilirsin, yani böyle laf sokma falan gerek de sen bilirsin. Yürüyün beye gidelim ya, öyle şey olmaz.
Tamam gidelim.
Anan yavrum anan.
Muhtar Bey bir sorun var.
Sor.
Kaçlar lens mi? Kaçın beyler.
Kaçma ya.
Lan gel.
Kaçın kaçın kaçın.
Kaç kaç kaç. Kaçma yer kaç. Oha beyler eve bakın.
Oha.
Oğlum aşırı zenginler lan.
Oha.
Oğlum bayağı zengin lan bunlar.
Eve bak çok güzel.
Oğlum baksana lan, parti yapıyorlar lan.
Parti yapıyorlar. Şunlara bak. Bunları soymaya mı gitsek?
Bilmiyorum aslında ya. Yusuf dedi.
Beyler bir eve gidelim orada konuşalım bunu.
Bir plan mı yapalım diyorsunuz?
Bence de.
Evet eve gidip plan yapalım.
Bence plan yapalım bir tane.
Yürü o zaman gidelim. Takip edelim. Yürüyün eve gidelim hadi.
Hadi gidelim.
Beyler bunlar şimdi zengin, bunların kesin alt katta falan bir kasları falan vardır. Yani zenginlerin hepsi öyle oluyor. Alt katta bir kasa falan oluyor. Bence kasarına bakalım.
Oğlum saçmalama lan o sadece filmlerde olur.
Niye oğlum, Allah Allah.
Ya şey yarın büyük bir AVM açılıyormuş, duydunuz mu? Kesin zenginlerin hepsi oraya gider.
Aa, o öyle bir şey varsa o zaman kesin yani gidip soygun yapabiliriz. Ne diyorsunuz?
Evet, bize fırsat çıktı.
Olabilir.
Evet. Kesinsin değil mi? Eminsin değil mi AVM'nin açacağını?
Evet evet.
Eminsin açacak.
Evet eminim.
Evet, o zaman gün yarındır.
Zenginlerden biraz duydum.
O zaman ateş söndürelim beyler. Yatın hadi. Yatalım. Yarın bakarız öyle bir şey.
Üst kat benim.
Ha peki sen yat.
Ya bir yeni abimi açıyorum. Son yerini biliyor musun?
Biliyorum. Ne oldu ki?
Hiç de yani evde hem yemek kalmadı hem bizim karı dırdır yapıyor. Yani hem açlıktan tohum saldım yani meyve sebze yemekten. Al bak senin olsun hatta bu. Bak tohumum al. Yani sen onun yerini biliyor musun?
Biliyorum muhtarım, gelin götüreyim sizi.
Ya götür beni hadi.
Buyurun.
Oha beyler ciddi doğruymuş lan, gidiyorlar lan. Beyler gidiyorlar. Soygun vakti. Hazır mısınız?
Hadi. Gel.
Hadi hadi gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Yusuf geç de kapıyı aç. Geç geç hızlı ol hadi.
Kapıyı aç hızlı.
Bu zenginlerin kapısı bile farklı lan.
Hadi Yusuf hızlı ol, gelecekler.
Hadi ya hızlı aç biraz.
Oğlum açılmıyor.
Açsana ya.
Al sen de ne?
Ya ver ver ben dedim ya. Geç sen dışarıya kolay geçin şuradan bir abi. Lan. Ver açılmıyor lan ciddi ciddi. Ver açılmıyor.
Ya bunlar bir yere saklamıştır kesin ya.
Ha zengin ha doğru lan. Ya arasın o zaman ben kolayım etrafı.
Ara ara.
Arayın.
Ev ara.
Gidelim buraları arayalım gidelim.
Arayın sikez ben buraya kolayım. Sürekli ara üstten de ara. Bulursunuz abi hızlı hızlı olun. Gelecek abi hızlı olun hadi.
Aa buldum buldum buldum, evet buldum buldum.
Nasıl ya? Valla mı?
Burada bir şey var. Evet evet buldum.
Helal lan sana ara bir sene boşaltmamış. Aç kapıyı hızlı kapıyı aç hadi direkt hızlı içelim içeriye.
Açtım açtım açtım. Hızlı girelim hadi.
Ver hadi hadi hızlıca şurayı kapatın anlamasın hadi.
Bunları kapatalım da.
Yerine koyalım da
Kapatın da geçelim hemen içeri.
Anlamasınlar ya.
anlamasınlar.
Şöyle anlamasınlar. Şöyle gidelim.
Ha Arda ne güzel koydun abicim. Lan bunların şeyleri nerede? Saksıları nerede Arda? Oğlum saksıları niye çalıyorsun?
Aa dur bende bende.
Saksılardan para olmaz. Hadi hadi hızlıca içeri içelim içeri soyalım. Hadi hadi.
Yok ya.
Direkt kasa dairesini arayalım.
Hadi içeri.
Tamam koydum. Hadi gidelim.
Dede ben telefonu evde unutmuşum da.
Git al lan Denyo. Bir daha da unutma lan evde.
Tamam dede, ben hemen gidip alıyorum.
Git hadi.
Hadi beyler gel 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 hemen soyalım.
Hadi
Her tarafa bakın.
Girelim girelim.
ara ara ev ara.
Hemen her tarafı arayın beyler.
Gidelim yukarı çıkalım şöyle.
Burada bir şey yok ya.
Lan boş lan buralar.
İyi, bakalım ya.
Ha.
Abi burada bir kol var. Ne işe yarıyor bu ya? Aa abi düştüm. Aa.
Aa dur dur. Bekle geliyoruz bekle dur.
Bekle bizi bekle.
Aa burada bir şeyler var abi.
Bekle geliyoruz bekle. Hadi hadi şimdi bu kapıyı açmakta kaldı.
Beyler kapı kilitle.
Kapının arkasında bir sürü şey var. Kim açacak kapıyı?
Kilitle. Aa, bir dakika burada bir farklı bir meşale var.
Nasıl açacağız?
Bu işe yarar mı ya?
Bilmiyorum bir denesene.
Bir dene bakayım.
Olmuyor ya. Yok.
Bırak bırak ustasına bırak. Çık çık.
Ya bırak hele sen şu sırasına şu kapıyı aç da görek ya ya.
Wow.
Helal lan Yusuf.
Açıldı.
Oo beyler zengin olduk.
Oo beyler zengin olduk beyler.
Zengin olduk.
Zenginiz lan.
Oo. Oo zengin olduk.
Helal lan size. Gel gel bir içeri gelin beyler gelin gelin.
Aa.
Oo.
Oo beyler zengin olduk zengin olduk da bunları nasıl çıkartacağız?
Oo zengin abi.
Tek soru o.
Bir sandıklara bakın bakalım.
Nasıl çıkaracağız bunları ya?
Dur sen kayaya bakalım.
Bak bakalım. Yok bunu alayım yok.
Kazma buldum.
Aha.
Nerede? Aa kas
Hemen kaz
Çık çık ben kazayım.
kas kas.
hızlı hızlı kaz.
Hemen kas çıkalım. Ben dışarıya bakıyorum.
Gelin bakalım dışarıya.
Boş şu an boş boş kimse yok. Hızlı ol Yusuf hadi. Ver zengin olduktan sonra. Sonra zengin olduk hadi. Hızlı hızlı kaz gidelim.
O muhtar hava atacağım ben gidince. O muhtara gününü göstereceğim.
Ben de hava atacağım ya o muhtara görsün. O günü görecek o muhtar.
Kim var orada? Kim var orada?
Hayda beyler.
Eyvah beyler yakalar galiba.
Bu arada.
Lan.
Kim var orada?
Orada biri var beyler beyler
Beyler bakıyorlar bakıyorlar.
Yoksa
Bakıyor hiç gözükmüyor
beyler.
benim saçlarıma benzeyen kişiler mi bunlar?
gözükmüyor. Ne yapacağız?
Bekleyin 10
Hayda.
Eyvah beyler tanıdılar.
dakikaya polis geliyor.
Tanıdılar bizi, tanıdılar.
Oğlum polislere çağırmışlar. Ne yapacağız?
Kırıp kaçalım beyler.
Kas kas kas.
Kırıp kaçalım, kırıp kaçalım, kas kas kas.
Yusuf hemen kas kaçar hemen.
Abi ne yapıyorsun? Hayır.
Ver bunu yapmam lazım senin için.
Berat ne yaptın?
Polisler 10 dakikaya. Polisler geldi, iniyorlar aşağı.
Ver aç aç aç. Polisler geliyormuş. Açın lan açın açın.
Aç aç.
Aç aç aç. Heh, at kazmayı.
İniyoruz aşağı.
Çıkın ver çık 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 büyüteceğim hemen. Çıkın şuradan çıkın. Çık alanı büyüteceğim çık hemen. Heh gel. Gelin beyler gelin gelin gelin. Direkt alanı büyüteceğim.
Kapatın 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 kapatın.
Gelin kapat kapıyı. Dışarı kapat dışarıya.
Tamam.
Beyler vallahi ilk hırsızlıklarına böyle çuvalanmaz. Bu kadar başarısını nasıl bilmiyorum.
Evet ya.
Ya Yusuf çok yavaş topladın ya madenleri. Benim sana
Daha hızlı
Oğlum zordu ya.
hızlı topla diye.
olabilirdik.
Kırılmadı 3 saat.
Ya neyse Arda şuraya bir ışık yok mu ya?
Dur ya şöyle şöyle yakayım.
Bir ışık tabii gerek. Lan oğlum bizi yakacaksın.
Allah dur lan.
Ne yapıyorsun lan?
Oğlum kör gözünü ya.
Kör müsün oğlum ya? Neyse yine iyi hırsızlık yaptık da nasıl çıkacağız oraya onu soruyorum. Ne yapacağız?
Bilmiyorum ya. Ama efsaneyiz.
Var ya efsaneydi ha.
Vallahi efsaneyiz usta ya efsaneyiz.